Merhabalar Selen Hanım.
Merhabalar hocam.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz hocam, sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim ben de. Evet, e, Selen Hanım'ı tanıtalım, e, tanıyalım. Siz kendinizi tanıtın.
Ee, Selen Çardak, ev hanımıyım. bin dokuz yüz seksen doğumluyum.
Hı. Evet. E, bir tane çocuğumuz var, değil mi?
Öyle. Evet, bir kızım var.
Evet, kızınız var. Evet. Bugün özellikle aslında hep D G S, K P S S, ales, yani Y K S sınav öğrencileriyle alakalı çalışmalar yaptık. Ve e, genellikle aslında öğrencilerimin çoğunluğu bu tarz öğrenciler. E, genellikle ev hanımı ya da e, çocukla ilgilendikleri için ev hanımları ve evin işleriyle ilgilendikleri için çok fazla kitap okumaya fırsat bulamıyorlar.
Evet hocam.
Yoğun oluyorlar. Ee, özellikle bu pandemi döneminde bunu ben de bizzat yaşadım.
Evet.
İşiniz zor.
Daha bir zor.
Evet, işiniz zor. E, bu süreçte kitap okuma alışkanlığı oluşmuyor. Kitap okumaya zaman olmuyor. Bununla alakalı size sorular soracağım. E, eğitim almadan önce kitap okur muydunuz?
Evet hocam.
Bununla alakalı sorular soracağım. Özellikle çocuklu ev hanımları daha da biliyorsunuz e, sıkıntı yaşıyorlar yoğunluk anlamında. E, bu eğitim e, zamandan tasarruf sağlayıp onlara da katkı sağlar mı? E, bununla alakalı sorular soracağım.
Evet.
Arkadaşlarımız zaten dahil oluyorlar. E, arkadaşlar sorularınız olduğu anda sorularınızı sorun. Ben sonrasında cevaplayacağım. Yani konuşma sırasında cevaplayamayabilirim. Sonrasında e, en son artık kapatmaya e, az bir zaman kala bunların hepsinin sorusunu cevap vereceğim. Merak etmeyin. Haricinde sınav öğrencileri de sorular sorabilir. E, ama bugünkü temamız, ana konumuz kitap okuma alışkanlığı, hızlı okuma eğitimi, kitap okuma alışkanlığı kazandırır mı? Bununla alakalı e, konuşacağız. Bu arada öncelikli olarak herkesten sesimden dolayı özür diliyorum. Çok ders vermekten e, sesim biraz kısıldı. Bununla alakalı e, herkesten özür diliyorum. Evet, başlangıç kelime sayımız kaç? İş kelime sayımız demeyelim de şu an çünkü son haftamız. E, şu an dakikada kaç kelime okuyorsunuz?
Ee, dakikada beş yüz okuyorum şu an.
Evet.
Önceden yetmiş altı idi, yüzde yetmiş altı idi. Şimdi beş yüzlerdeyim yani.
Gayet güzel. Gayet güzel. E, peki eğitimden önce nasıl okuyordunuz? Şimdi nasıl okuyorsunuz?
Eğitimden önce e, yavaş yavaş okuyordum. Bir paragrafı iki kez okuduğum oluyordu. Hani
Kitabı mı? Sayfayı mı?
evet. Yani tekrardan bir daha okuma okuyabiliyordum yani anlamadığım için.
Evet. Diyordunuz, anlayam anlama oranı düşüktü. Anlama oranınız kaçtı başlanmadan, eğitime başlamadan önce?
Yüzde yüzde yirmi idi anlama oranı.
Evet. Yüz, evet. Şimdi e, anlat, okuyup anlayabiliyor musunuz? Yani bir kitabı mesela yüz sayfayı kaç dakikada okuyorsunuz ve iyi anlayabiliyor musunuz?
Ee, yüz sayfalık bir kitabı elli dakikada okuyabiliyorum ve sular seller gibi de anlatabiliyorum yani onu.
Peki e, eskiden kitapları tek kelime tek kelime okurken zorluk yaşıyor muymuşsunuz? Şimdi
E, e, evet hocam.
nasıl?
<laughs> Yani zaman kaybediyormuşuz yani.
Evet. Evet.
Şimdi daha hem çabuk bitiyor hem zamandan tasarruf ediyorsun. Yani zevk alarak okuyorsun şimdi. Hani ben bu kitabı okuyacağım ama bu kitap bitecek, hani yarıda bırakmayacağım.
Evet, genel olarak evet.
Hani önceden bir yarıda bırakılma şeyim vardı yani. Kitabı yarıda bırakabiliyordum.
Ne kadar?
Ne bileyim bir ay sonra tekrar o yarıdan başladığım zaman geçmişteki o şeyleri unutabiliyordum, sayfalardakilerini. Şimdi öyle bir şey yok.
Evet.
Çünkü daha çabuk okuyorum, hızlı okuyorum.
Evet.
Yani bir üç yüz sayfalık bir romanı iki saat, üç saatte bitirebiliyorum yani.
Şu anda.
Evet.
Evet. Şu anda bir romanı e, yani yüz sayfayı kaç dakikada okuyorsunuz? Takribi
Ee, yüz sayfayı elli.
elli dakika. Evet. Yani üç yüz sayfalık bir romanı yüz elli dakika, yani iki buçuk saatte bitirebiliyorsunuz. Evet.
Evet, evet hocam.
Yani bir oturuşta her gün isteseniz iki buçuk saat zaman ayırsanız bir roman bitirebilecek seviyede, seviyedesiniz.
Evet, evet hocam. Bu da çok güzel bir şey yani.
Hiç e, eğitim almamış kişiler bu konuyla alakalı bilgi sahibi değiller. Şimdi tabii biz önce olarak arkadaşlar yirmi bir günlük bir göz kaslarını geliştiriyoruz. Ardından anlayarak okuma evresi başlıyor ve okuma evresinden sonra e, takribi dört yüz sayfalarla beraber okumalara başlıyoruz. Sonra iki yüz sayfaya düşüyor ve ondan sonra kendi seviyemizde yüz sayfalara kadar düşüyoruz e, okumalarımızı. Kendi seviyemizdeki sayfaları da artık otuz, kırk, elli dakika civarında düşmüş oluyor. Bu egzersiz evresi tabii zahmetli oluyor. İlk başlarda göz kaslarımız çok zayıftı. Biraz bak
Evet, benim gözlerim çok sulanıyordu, baş dönmelerim oluyordu. Ama şimdi öyle bir şey yok yani. Yani bu o ilk yirmi bir günü yapmamız gerekiyor. Ee, çünkü şu sağ sol beyin olayı diyorsunuz ya hocam siz. Bu onlar için gerçekten çok önemli yani.
sağ beyin.
O, o sağ sol beyin olayını geliştiriyor yani, çalıştırıyor.
Evet. Biz okumalarımızı sol beyinle yapıyoruz. Sağ beyni hızlı okuma eğitimi neden geliştiriyor? Çünkü gruplar halinde okuduğumuz için görsel zekayı da etkinleştirmiş oluyor. Bunun vesilesiyle sağ ve sol beyin e, daha aktifleşmiş oluyor. Ondan dolayı bir anlama oranımız artıyor, algımız artıyor.
Evet.
Bundan dolayı artıyor. Evet. Peki e, ev hanımları zaman bulamıyorlar ya, bu eğitim vesilesiyle kitap okuyabilirler mi artık?
Evet hocam. Kesinlikle okuyabilirler hocam.
Evet. Daha az zaman ayırıp,
Yani şi- şiddetle tavsiye ediyorum yani.
daha az zaman ayırıp, değil mi? Daha az zaman ayırarak bu eğitimden çok rahat fayda sağlayabiliyorlar ve bu sayede e, günde yüz sayfa okusa zaten kırk dakika ayrılabilir değil mi?
Evet.
kırk dakika, elli dakika.
Ayırabilir hocam, evet.
Aynen. Günde kırk dakika, elli dakika çok rahat ayrılabilir. Yani bir romanı üç günde çok rahat kırk dakika ayırıp bitirebilirler.
Evet.
Evet. Peki e, Türkiye nüfusunun yüzde otuz biri hiç kitap okumuyor. Neden sizce?
Ee, yavaş okuduğundan olabilir hocam. Zaman kaybı, hani çok zaman ayırıyor.
Bravo.
Evet.
Bravo. Şimdi aslında ben hep şunu şuna benzetiyorum. E, altımızda bir Şahin arabayla yol almak var. Bir de Ferrari ile yol almak. Yani biz aslında bu eğitim vesilesiyle beynin potansiyelini açığa çıkartmış oluyoruz. Böylelikle altımızda aslında Ferrari olmuş oluyor ve çok rahat e, istediğimiz şekilde gözlerimizi kaydırarak, okuyarak algımızı da yükseltmiş oluyoruz bu vesileyle. Katılıyor musunuz bu dediklerime?
Evet hocam.
Evet. Peki e, yüz, yüz sayfayı dedik ki elli dakikada okuyorsunuz ama keyif konusuna gelelim. Keyif konusu. Çünkü şimdi ben diyor ki sindire sindire okumayı seviyorum hocam diyor. Sindire sindire okumayı seviyorum. Bana diyor hızlı okumak diyor e, mantıksız diyor. Saçma diyor. Böyle diyenler var. Bizzat bana söylüyorlar. Yani hızlı okuma eğitimini iki kitap yazmış kişiye söylüyorlar. E, olsun. Ben her eleştiriye açığım. E, ben o doğruyu söylemek için varım zaten. İnsanlara anlatmak için varım. Ben sizin dilinizden dinlemek istiyorum. Kitap okurken keyif alıyor musunuz?
Alıyorum hocam.
Evet.
Yani o kitabı yaşayabiliyorum yani.
Evet. Hayallere
Ama yani yavaş okurken daha bir sıkıcı oluyor, bunalıyorsun, bırakıyorsun. Ama şimdi böyle hızlı okuduğun zaman daha farklı oluyor yani. Daha bir heyecanlı okuyorsun. O kitabın içinde oluyorsun zaten.
Evet.
Yani şimdi daha bir çok zevk alarak okuyorsun o kitabı.
Evet. Filiz, her gün ders alıyoruz. Yoksa haftada birkaç mı ders alıyoruz? Arkadaşlar haftanın e, bir gününde görüşüyoruz canlı olarak. Göz kaslarınızın durumuna bakıyorum. Diğer günlerde WhatsApp'tan gün gün takip sistemi var. Bu vesileyle sizleri boş bırakmamış oluyorum. Evet. Arkadaşlar fiyat bilgisi vermiyorum burada. Evet, seviyorum ama devamlı okuyamıyorum.
Evet. Sizce bunun sebebi nedir? Selma Kartal. Evet. Bunun sebebi kesinlikle az zaman ayırabiliyoruz. Değil mi? Gün içerisinde mesela otuz dakika, kırk dakika, elli dakika zaman ayırabiliyoruz. Değil mi? Yani şimdi mesela oturup da iki saat, üç saat bir kitaba zaman ayıramayız. Bu zor. Sonuçta
Evet.
sabah kahvaltısı var, öğlen yemeği var, akşam yemeği var, çocuk var. Haricinde işe giden insanlar akşam yedide sekizde geliyorlar. Ondan sonra yorgunluk. Ancak otuz dakika, kırk dakika, elli dakika ayrılabilir. Bu süreçte de on sayfa okuyunca ne oluyor? Tabii ki keyif alamıyorsunuz. Aslında arkadaşımızın dediği bu Selma'nın. Yani devamlı okuyamamamızın sebebi bu. Sen şimdi yarım saatte on sayfa kitap okursan okur musun? Okur muydun eskiden daha doğrusu? Selen Hanım, siz okur muydunuz daha önce?
KİTAP okuyordum ama işte hocam e, şeydi bende hani yarı bırakıyordum. Hani belki dediğiniz gibi on sayfa okuyordum bırakıyordun, hani zaman yetmiyordu çünkü. Hani kafanda bir de yavaş okuduğun zaman kafanda işte ay şu işi de yapacaktım, işte yarın ne yemek yapacağım gibi şeyler oluyordu.
Aynen öyle.
Şimdi hızlı hızlı.
Süper, süper bir yere girdim. Burada ben devreye gireceğim. Siz tek kelime tek kelime okurken akıl başka yerlere çok daha fazla kayıyor değil mi?
Evet hocam.
Evet.
Onun için okuduğunu anlamıyordum, bir daha tekrar okuyorsun bu sefer.
Şimdi bravo.
Yani daha çok zaman kaybediyorsun. Ya bu akıcılık daha güzel oldu. Yani ben çok beğendim, çok hoşuma gitti. Bir de zevk alıyorsun yani çabucak bitiyor bu roman yani.
Evet. Evet.
Elinde dolandırmıyorsun, oradan oraya götürmüyorsun kitabı. Çabuk bitiyor.
Ben haftada iki roman bitiriyorum demiş. Esma, süpersin. Gayet güzel. Ama haftada kaç dakikanı ayırıyorsun? Bu da önemli değil mi? Şimdi bir günde, bir günde beş saatini <clears throat> ayırıyorsan, günde beş saatini ayırıyorsan o roman biter tabii.
Evet hocam. Zaman önemli.
Ama herkesin öyle bir zamanı yok. Sıkıntımız zor değil mi? Çünkü artık çağımız e, sürekli hareket zamanı. Yani şimdi mesela e, sizin kızınız da var. Ortaokula gidiyor.
Evet hocam.
Aynı şekilde ne yapıyor? Onun bir etkinlikleri var. Sürekli bir, değil mi? Dersleri var, ödevleri var. Onlara da yardımcı oluyor.
Onu kontrol etmemiz gerekiyor hocam. Ne yapıyor, ne yaptı mı? İşte hani internete e, yönelmemesi için e, onunla aktiviteler yapmamız gerekiyor. Birçok şey.
Aynen öyle. Artık çağımız maalesef sürekli bir hareket e, zamanı. Mesela e, hiçbir şey olmasa bile televizyon izleyesimiz geliyor. İşte bilgisayarda internete giresimiz geliyor. Instagram'a giresimiz geliyor. Yani artık zamanı daha fazla görüyoruz. Eskisi gibi sobanın başında kitap okuma zamanları yok. Kalmadı.
<laughs> Onlar da çok zevkliydi yani.
Evet. Evet. Sorulara bakalım.
Evet, devamlı kitap okumak için kitap okumayı huy edinmeniz gerekiyor demiş. Evet. Kitap okuma alışkanlığı kazandırıyor mu bu eğitim? Çünkü yirmi bir günlük bir de okuma evresi var ya.
Evet hocam.
Okuma evresi var yirmi bir günlük.
Evet.
O bir süre sonra, çünkü her gün yüz sayfa, yüz sayfa, yüz sayfa benim zorumla okumak zorundasınız. Bu zorunluluk bittiği zaman da artık kendinizde bir eksik e, hissedecek misiniz? Yani şu anda yaşıyor musunuz daha doğrusu? Kitap okumadığınız zaman bir eksik hissediyor musunuz kendinizi? Okumam lazım diyor musunuz?
Şu an diyorum hocam. Okumalıyım hani. Bir an önce başlayayım, okuyayım. Yani illa yüz sayfa okumasam bile bir doksan sayfa okuyayım, seksen sayfa ama okuyayım yani.
Evet. Devamlı kitap okumak için ne yapmamız gerekiyor? Evet. Ne tür kitapları okumayı seviyorsunuz Selen Hanım?
Hocam ben daha çok hani e, romanlarda bana bir şeyler katabilecek, daha çok tarih hani eskiden ama e, yani böyle e, tanım anlamında değil de hani bu hikayeye yayılmış şekilde olan romanlar daha çok hoşuma gidiyor.
Tarihi hikayeleri, tarihi hikayeleri, tarihi olayları hikayeleştirmiş.
Evet, evet, evet hocam.
Evet. Ee, gençlere ne önerirsiniz? Evet. Gençlere ne önerirsiniz? Bu eğitimi önerir misiniz? Ya da kitap okumayı önerir misiniz?
Ha, kitap okusunlar. Gerçekten e, yani beyinde güzel şeyler açıyor.
Beyni açıyor değil mi?
Hani heh, açıyor beyni. Yani derslerinde de yardımcı olacaklarına inanıyorum bu programın. Yani bu dersi kesinlikle almalarını tavsiye ederim.
Evet.
Ya onlar şimdi ben e, yirmi seneyi geçmiş okulu bırakalı. Hani pek bu tür şeylerle çok haşır neşir olmamışım ama ben bile bu yaşta sevdiysem onlar daha çok sevecek diye düşünüyorum.
Evet. Bu arada sizi tebrik ediyorum.
Severler.
Tebrik ediyorum. Ee, egzersiz evresi dahil olmak üzere, anlayarak okuma evresi dahil olmak üzere her aşamada egzersizlerinizi tam anlamıyla yaptınız ve sürekli sorular sordunuz. Çok güzel benim için. Çünkü öğrenci eğer soru soruyorsa, soru soruyorsa eminim ki bu işi çok istiyor demektir. Siz çok istediniz.
<laughs> Evet. <laughs> Teşekkür ederim hocam.
Çok başardınız da sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Sizin sayenizde oldu bunlar. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben size çok teşekkür ederim. İyi ki tanıdık sizi.
Evet. Sağ olun, sağ olun. Ee, tesadüfler güzeldir.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, e, canlı yayını bitireceğim. E, sorularımızı soralım. T Y T full olması için ne yapmalıyız? Arkadaşlar, özellikle sınava hazırlık öğrencilerine bu eğitimi tavsiye eder misiniz?
Evet hocam. Yani sınava girecek her öğrenci için şart bu.
Evet.
Paragraflar özellikle çok uzun, değil mi? Artık eskisine göre. Evet. Ee, hocam merhaba, sekizinci sınıf olacak bir öğrenci günde kaç sayfa kitap okumalı? Arkadaşlar elli sayfa kitap okumadan bence uyumamak lazım. En azından şöyle bir sistem yapabilirsiniz. Günde on sayfa ile başlayıp, hatta günde bir sayfa ile başlayıp, bir hafta bir sayfa, ikinci hafta iki sayfaya çıkıp, üçüncü hafta üç sayfa, beş sayfa, on sayfa derken günde elli sayfa ile kitap okuma alışkanlığı kazanabilirsiniz. Yani kitap okuma alışkanlığı arkadaşlar e, süreç içerisinde olabilen bir şey. Biz şimdi maalesef e, şu anda bizi dinleyenlerin çoğu iki binli, iki bin beşli olan var, iki bin yedili olan var. E, yeni nesil elinde ne var? Sürekli telefon. Bana bir öğrencim ne sormuştu biliyor musunuz? Hocam tweetleri hızlı okuyabilir miyim diye sormuş. Hani derdi kitap okumak değil. Derdi e, sosyal medyadaki caps'leri, tweetleri hızlı okumak. E, öyle bir derdi vardı. Olsun. Okuyun arkadaşlar. Twitter'da okuyun. Bir şey okuyun da e, ama kitap okuma alışkanlığı kazanmanız için mutlaka her gün beş sayfayla başlayıp zamanla hedeflerinizi yükselterek kademe kademe elli sayfaya çıkarmanız gerekiyor. elli sayfa benim için günde elli sayfa. Siz de aynı şekilde kitap okuma alışkanlığına eğer ellişer sayfa okumaya devam ederseniz eğitim bittikten sonra hızlı okuma eğitimini kaybetmemek.
Evet hocam.
on birinci sınıf öğrencisi ne kadar kitap okumalı veya ne kadar paragraf çözmeli? Arkadaşlar elli sayfa kitap okuma, elli paragraf çözme. Ee, tabii hızlı okuma eğitimini almadan şöyle bir şey. Şahin'le ne kadar yol, yol giderseniz gidin, Şahin Şahin'dir. Öyle değil mi Selen Hanım?
Evet hocam.
Önce motoru güçlendirmek lazım. Motorda ne? Göz kasları. Göz kaslarını hızlı bir şekilde görmeyi alışkanlık haline getirmeden o yirmi bir günlük, ilk başta da bahsettiğiniz yirmi bir günlük beynin kabullenme süreci. Niye ben yirmi bir günlük yaptım? İlk evreyi ya da ikinci evreyi. Ee, bilim adamları böyle bir ispatlamışlar. Demişler ki herhangi bir şeyi yirmi bir gün boyunca üst üste yapınca beyin bunu kabulleniyor ve artık alışkanlık haline. O yüzden arkadaşlar günde elli paragraf çözmeniz idealdir. Fakat hızlı okuma tekniğiyle beraber çözmeniz çok çok ideal. Neden? Çünkü siz paragrafları bu şekilde okuyacaksınız. Bitti. Ve bu olunca paragraf çözmek de zor gelecek. Şimdi öğrencilere çok zor geliyor paragraf çözmek. Öyle değil mi?
Öyledir hocam. Benim kızım için de öyle. Önceden zordu yani böyle kendisi de söylüyor. Hani kırk beş dakikada yirmi soruyu anca çözüyordum diye. Ee, şimdi otuz dakikada altmış yetmiş paragraf çözüyor ve on yanlış oluyor. Onun üstüne çıkmıyor bu yanlış.
Şimdi paragraf otuz saniye kadar düşürmüş durumda.
Evet, sizin sayenizde hocam.
Tamam. Şimdi onu tabii almayacağız. E, sadece sizinle yapacağız röportajı bugün. E, özellikle ben bugün sizinle niye yaptım?
Evet.
Özellikle ev hanımları kitap okuma alışkanlığı kazanabilir ve kitabı e, hızlı bir şekilde okuyabilir ve her gün bir kitap bitirebilir. Ben bunu göstermek istedim insanlara. Sizi özellikle öğrencilerime sunmak istedim. Çünkü e, siz benim için çok iyi bir örneksiniz. Çok güzel bir örneksiniz. E, herkes e, evlendikten sonra, çocuk yaptıktan sonra artık bazı şeyleri, özellikle okuma alışkanlığını, kitapları tamamıyla atıyor.
Teşekkür ederim hocam.
Bir kenara.
Bir kenara bırakıyoruz, evet. Evet.
Siz bunu yıktığınız için e, sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Sizin sayenizde. Ben size teşekkür ederim çok çok.
Evet. Revzan bin dokuz yüz seksen yediliyim diyor. Evet. Hocam sekizinci sınıf olacağım. Günde ne kadar paragraf çözümüm? elli paragraf dedik. Evet. Peki başka nasıl geliştirebilirsiniz? Arkadaşlar okumayı nasıl geliştirebilirsiniz? Göz egzersizleri yapmazsanız göz kaslarınız tembel. Göz kaslarınızı tembellikten kurtarmanız gerekiyor. Bu çok önemli. E, ardından kitap okuma alışkanlığı zaten hemen gelecektir. Ama derseniz ki ben göz egzersizi yapmak istemiyorum. Günde elli e, sayfa kitap okuyarak alışkanlık haline çok rahat getirebilirsiniz arkadaşlar. YouTube bu konuda etkili olur mu? YouTube'da egzersizler var, göz egzersizleri. Onları yapabilirsiniz. Evet. Hocam yeni nesil sesli hikaye dinliyor. Artık maalesef sizinle irtibata geçmem gerektiğini hissettim demiş. Evet Kerem. Ee, yeni nesil maalesef böyle. Ee, kitap okumak aslında okumamak büyük bir eksiklik. Az önce bir şeyden bahsettim dediniz ya, beynimi açıyor.
Evet hocam.
Aslında kitap okuma alışkanlığı beynindeki nöronlar, nöronları aktifleştiriyor. Zeka geliştirilebilir bir şey. Zeka gelişiyor aslında ama biz farkında olmuyoruz.
Evet.
Ona biz işte şey diyoruz, beynim açılıyor hani. Aynen. Biz öyle diyoruz ama aslında orada beyin nöronları aktifleşiyor ve pratik düşünme yeteneği artıyor. Hemen pratik düşünüyorsun. Bir şey mesela karar vereceksin ya, hemen karar veriyorsun. Ya da bir etkinlik olacak, daha aktif düşünüyorsun. Ama kitap okumadığın zaman ne oluyor? Hep televizyon izlediğin.
Köreliyorsun hocam. Köreliyorsun yani.
Bravo. Bravo.
Evet, ben önceden çok kitap okuyordum. Şimdi kitabı elime alınca iki sayfa okuyorum. Sonra sıkılıyorum. Ne yapmam gerek? Devam edebilmem için. Evet, sıkılma konusunda sıkılma konusunda özellikle e, bu eğitim sıkılmayı da engelliyor değil mi?
Evet hocam. Yani e, yarıda bıraktığım birçok kitap var ve onlara devam edeceğim. Yani bırakıyorsun yani biz çünkü yavaş okuyorsun. Tın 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 olmuyor. Ama şimdi böyle hızlı çabuk geçiyorsun ve daha iyi anlıyorsun.
Evet, anlama oranı şimdi bir daha geleceğim. E, bence böyle değil. Bir tane arkadaş demiş ki hocam paragraflar bir türlü yükselmiyor, ne yapmalım? Arkadaşlar e, az önce Şahin'den bahsettim. Şahin'le yol alınmıyor. Bir paragrafı iki dakika çözünce bu sefer başını unutuyorsunuz. Bir daha baştan baştan okuyorsunuz. Bu sefer de paragrafları okumak istemiyorsunuz. Bunun sebebi göz kaslarının tembelliği. Siz şimdi ilk başladığınızda nasıl? Hocam ben yapamıyorum. Hocam göz egzersizleri çok zor.
Sulanıyordu, gözlerimden yaşlar akıyordu hocam. O kadar körelmiş ki yani artık.
Evet.
Başım dönüyordu hani yaparken ama yani meyvesini aldım.
Aynen öyle. Aslında şeyle alakalı. Spor salonuna ilk defa gittiniz. Koşu bandına çıktınız. Ağırlıkları kaldırdınız. Spor yaptınız. Ondan sonra üç gün ilk gün ama. İlk gün için değil mi?
Evet.
Bu onun gibi aslında. Göz kasları tık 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 tık. Bak, bakıyorsunuz öyle. Takip ediyorsunuz o şeyleri, göz egzersizlerini. Ama şu anda nasıl mesela? Selen dedi birisi. Efendim. Bak göz bile hareket etmiyor. Bunda efendim. Hani baş hareket ediyor. Aynen. Hani hiç kimse şöyle yapmaz.
Gözünü çevir.
Aynen böyle yapmaz ya da böyle yapmaz. O yüzden göz hareketleri olmadığı için gözler tembel oluyor. Bundan dolayı da aslında göz kasları tembel. Birçoğumuzun tembel. Benim değil, sizin değil ama ben çünkü dakikada altı yüz yedi yüz kelime okuyorum. Siz beş
Yok hocam benim de tembeldi. Şimdi düzeldi yani çalışıyor.
Şimdi, aynen. Çünkü spor yaptınız. Ne sporu? Göz sporu.
Evet.
Evet.
Gerçekten çok işe yarıyor yani. Yani sırf kitap okumada değil, diğer şeylerde de yarıyor.
Evet.
Bakış açında da yarıyor. Yani daha bir kendini dinç hissediyorsun.
Evet.
Ya o uyuşukluğun gitmiş oluyor.
İlayda Evet. İlayda'nın sorusuna cevap verelim. Ee, üniversite sınavına az kalmışken paragraf netlerimiz nasıl yükselir? Arkadaşlar hiçbir şey yapamasanız bile böyle sağa sol yapsanız yeterli. Tık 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 tık. Hiçbir şey yapamaz. Göz kaslarını geliştirmiş olursunuz. Çok rahat. Evet. Hocam yetişir değil mi gözler? Alışır mı? Evet. Gözler arkadaşlar e, içinde de göz kasları var. Nasıl e, kolumuzda kaslar var. Gözüm içinde kaslar var. İnce kaslar var. Bu kasları geliştirmeden pratik bir şekilde gözünüzü kaydırarak okuyamazsınız.
O yüzden göz kaslarını geliştirmek çok önemli. Evet. Ee, Selen Hanım çok teşekkür ediyorum canlı yayın için. Beni kırmadınız.
Ben de size çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun. Biraz heyecan,
Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Çok teşekkürler.
biraz heyecanlı başladık ama bu kadar gerek yokmuş değil mi?
Evet, halen heyecanlıyım ama.
Oldu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.